Yeraltı Tuz Şehri denildiğinde kulaklara tuhaf gelen bir yerdeyiz. on sekiz dönüm büyüklüğe sahip yerin yüz elli metre altındaki bir tuz mağarasındayız. Çankırı'dayız, tuzun başkentindeyiz. Bugün sizlerle beraber tam beş bin yıl önce tuz çıkarılma işlemleri başlatılan bir mağarayı gezeceğiz. Burası artık Tuz Şehri olarak isimlendiriliyor ve tuz çıkarılma işlemleri bu mağarada devam ediyor. Bakın ortaya nasıl bir eser çıkmış. Birbirine ardı ardına bağlanan onlarca tünelle geçiş yapılan bir yerleşim alanı oluşmuş. beş bin yıl önce kazılmaya başlanan tüneller artık turizme hizmet veriyor. Dünyanın en sağlıklı tuzunun çıkarıldığı Çankırı Yeraltı Tuz Mağarası'nın tuzunu, havasını solumak başta astım olmak üzere pek çok hastalığa iyi geliyor. Resmen tuzun içerisine düştük. Her yer tuz. Tüneller boyunca ilerledik ve daha derinlere doğru indik. Yürüdükçe tuzun kokusunu daha fazla hissetmeye başladık. Nefesimiz açıldı. Açıkçası bir rahatlama hissi de e, oluştu bizlerde ve tuzun tadını da almaya başladık artık. Çankırı Tuz Madeni, Hititlerden beri yaklaşık beş bin yıldır tuz üretildiği bilinen dünyanın en eski ve en büyük tuz madenlerinden biri. Çankırı'nın on sekiz kilometre doğusunda merkez ilçeye bağlı Balıbağı köyü sınırlarında. Çankırı Belediyesi'nce yapılan temizlik ve aydınlatma çalışmalarının ardından mağara turizme açıldı. Ünlü heykeltıraşların tuzdan yaptığı heykeller ve Orhun abidelerinin birebir ölçüde yapılmış replikaları da mağarada sergileniyor. Mağaradaki ilginç noktalardan biri de yaklaşık üç yüz yıl önce ayağı kırılarak mağarada kaldığı tahmin edilen çürümeyen eşek ve tavşan cesedi. Cam kabinlerde muhafaza ediliyor ve ziyaretçilerin ilgisini çekiyor. Mağaradaki tahta arabanın da ilginç bir hikayesi var.
bin dokuz yüzlü yıllar. Makam arabasının özelliğini yitirdikten sonra madencilerin yük taşımak için kullanmış olduğu bir araç haline gelmiş. Anadolu'da da adına şarkılar yazılmış bu aracın. Aynalı körüç olmazsa ben gelin gitmem dedikleri o meşhur araç, bu meşhur araç efendim.
Çankırı Belediyesi sağlık turizminin önemli bir parçası haline getirmek istiyor tuz mağarasını. İçerideki hava astım, bronşit gibi hastalıklara iyi geliyor, tavandan sızan tuzlu su da cilt hastalıklarına. Yukarıdan damlaya damlaya burada biriken suları e, ziyaretçiler e, ellerini yüzlerini yıkamak için kullanıyorlar. Ne kadar çok kalırsanız o kadar çok tuz terapisi yaparak şifa bulacağınız mağara, Çankırı'nın hem sağlık hem de kültür turizmine önemli katkı sağlıyor.
Gerçek mi?